Selamünaleyküm arkadaşlar. Pokemon Go'nun Türkiye'den girişleri şu an engelli. Ancak arkadaşlarımdan duyduğum birkaç tane yöntem var. Bunları sizlerle dinleyeceğim. Eğer girebilirsek gireceğiz. Zaten o zaman <laughs> videoyu paylaşırım. Eğer giremezsek de yapacak bir şey yok, paylaşmayacağım. Google'la bağlantı diyelim. Şimdi ben bu hesabımla giriş yapmıştım. Bir de bu hesabımla denemek istiyorum. Bakalım girebileceğiz mi? Garip bir hata aldım. Heh. Galiba girebileceğiz arkadaşlar. Ya öbür hesabımla giriş yapmayı denemedim ama dün giremiyorum. Durun ya, oyuna girene kadar bir şey demeyeyim ben. Ama oyuna girebileceğiz mi? Kamerayı açalım. Evde <laughs> oynamak arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu, bu topları fazla kullanmıyorum. Bu ileriki seviyelerde çok işinize yarayacak. Squirtle. Okey. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi oyuna bağlandım. Hayır, tamam. Altıdan altı diyelim. Uzun diyor. Öbür hesabım Ali Taha Bayraktar. Evet diyelim. Arkadaşlar bu, bu şarttaki yerlere git, gidin. Bakın burada var. Şurada bir şey var. Orası ne? Galiba burası G M diyor. Savaş alanıymış burası. beş level alınca orada savaşabiliyoruz. Burada bir Pokemoncuk var. Ha, Kemer Köprü'de varmış. Şöyle bir bakalım. Kemer Köprü'nün orada var. Ben şu an memleketteyim arkadaşlar.
Normalde Bursa'da yaşıyorum. Burada bir tane var. Dün burayı bulmaya çalıştım. Bulamadım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Mustafa Kemal Atatürk de koymuş sadece. Hangi okulda var acaba? Evet arkadaşlar, bu kadar. Şu an oyun çalışıyor ama farklı bir hesapla giriş yapmanız gerekiyor. Yani bu kadar diyeyim ben size. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkürler dilerim. İyi günler.